Masallarla hikayeler dinlemeye hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım çok sevdiğim hikayeye. Aslanla fare. Herkes herkese yardım etmeli. Ben büyük, o küçük dememeli. İki masalım var bunun üstüne. Başka da bulurum isteyene. Aslan toprakla oynuyormuş bir gün. Bir de bakmış pençesinde bir fare. Aslan aslan yürekliymiş o gün. Kıyamamış canına, bırakmış yere. Boşuna gitmemiş bu iyiliği. Kimin aklına gelir farenin aslana iyilik edebileceği? Etmiş işte. Hem de canını kurtarmış. Günün birinde aslan biraz çıkayım derken ormandan düşmüş bir tuzağa. Ağlar içinde kalmış. Kükremiş durmuş başına. Bereket fare usta yetişmiş imdadına. Bu işi kükremekle değil kemirmekle olur demiş. Başlamış incecik dişleriyle işletmeye. Gelmiş ipin hakkından kıtır kıtır. Bir ilmek kopunca ağdan hayır mı kalır? Sabır, biraz da zaman, güçten, öfkeden daha yaman. Şimdi gelelim ikinci hikayemize. Güvercinle karınca. Bu masalda hayvanlar küçük ama gördükleri iş yine büyük. Bir güvercin su içiyormuş. Durgun bir derenin kıyısında. Bir de bakmış zavallı karınca su içeyim derken dereye düşmüş. Çırpınıp duruyor bir çare. Kıyıya varabilir mi? Nerede? Güvercin acımış. Bir saman çöpü atmış suya. Çöp iskele olmuş karıncaya. Çıkmış üstüne kurtulmuş. Derken bir serseri çıka gelmiş. Yalın ayak, elinde de tüfek. Görünce güzelim güvercini yaşadık demiş. Oh, okşamış tüfeğine. Haşlaması mı kızartması mı diye düşünüp nişan alırken karınca ısırıvermiş topuğundan. Uf deyip kımıldayınca gökleri boyalamış güvercinin kardeş uçuvermiş havaya. Akşam yemeğine güvercin ye, he, soğan ekmek nenene yetmiyor be. <laughs> Çocuklar, ben hikayelerle masallar anlatmayı çok seviyorum. Gökten üç tane elma düşmüş. Biri bu hikayeyi yazana, biri hikayeyi anlatana, biri de bu hikayeyi güzel güzel dinleyen sevgili çocuklara.
Hepinizi çok çok seviyorum. Çocuklar, bu zorlu günler geçecek ve biz sizinle tekrar sahnelerde görüşeceğiz. Hadi hoşça kalın.